Arkadaşlar merhaba. Uydunun uydusu olur mu? Mesela dünyanın uydusu Ay'ın bir uyduya sahip olması mümkün mü? Teoride bunun cevabı evet. Ancak pratikte bir uydunun kendi uydusuna sahip olması oldukça güç. Neden? Arkadaşlar, her gök cisminin bir kütle çekim gücü var. Dolayısıyla Ay da dünya da kendi çapında bir çekim kuvvetine sahiptir. Bu yüzden Ay'ın bir uydusu olsa dahi zamanla dünyanın Ay'a yaptığı etkiyle bu uydunun dengesi bozulacaktır. Bu da belli bir süre sonra o uydunun ya Ay'ın üzerine düşmesi ya da Ay'ın çekiminden kurtulup dünyaya bağlanması demektir. Biz kendi uydumuz olan Ay üzerinden örnek verdik ama bu durum Güneş sistemindeki tüm uydular için geçerlidir. Eninde sonunda ya zamanla yok olacak ya da kendi uydusunun bağlı olduğu gezegene bağlanacak. Ya da uzayda savrulup güneşin çekim etkisi altına girecektir. Bazı bilim insanları alt uydulara sahip olabilecek uyduların eğer gezegenine uzak bir yörüngede dolanırsa sahip olabileceği belirtiliyor. Bu uyduların Jüpiter'in uydusu Callisto, Satürn'ün uyduları Titan ve Iapetus ve Dünya'nın uydusu Ay'ın alt uydulara sahip olma potansiyelinin olduğu söylemekte. Bu uydular geçmişte alt uyduya sahip miydi bilemiyoruz. Ancak şu an bu uyduların herhangi bir alt uydusu yok. Evet arkadaşlar, ileriki yıllarda ne olur bilemiyoruz. Ancak şu anda alt uydunun muhabbeti bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.